Eskiden Diyarbakır'dan ve doğudaki farklı illerden hastalar tedavi olmak için batı bölgelerini tercih ediyorlardı. Ancak şimdi durum tam tersine döndü. Batı illerindeki hastalar sağlıkta elde edilen başarıdan dolayı Diyarbakır'ı tercih etmeye başladı.
Rahatsızlığım diz kapaklarımdan kondromalezi denilen ikinci evrede olan bir rahatsızlık. Aydın Nazilli'den geliyorum. altı aydan beri çok ağrılarım vardı. Geçmeyen ağrılarım vardı. Başka illere de gittim. İzmir'e gittim, Denizli'ye gittim. Çok geçmedi yani ağrılarım. Sadece hafif bir ağrılarımda dinme oldu ama yine şikayetlerim devam ediyor. Hakan Hoca'yı Dicle Üniversitesi'nden görüyordum. Hastalarına şifa dağıttığını falan araştırarak geldim. Haktan Hoca'yı bilgim vardı yani. Tanıyordum basından, sosyal medya hesaplarından takip ediyordum.
Bu hastamıza kök hücre tedavisi uygulayacağız. Kök hücre tedavisi nedir? Kabaca söylemek gerekirse hastanın göbek bölgesinde çok yetenekli kök hücreler bulunur. Bütün insanlarda göbek bölgesinde çok yetenekli kök hücreler bulunur. Biz bu kök hücreleri küçük bir operasyonla, kapalı yöntemle, lokal anestezi altında asla narkoza gerek olmadan on beş yirmi dakika süren bir operasyonla yaklaşık bir su bardağı kadar almak bizim için yeterli. Onu aldıktan sonra bir ayrıştırma işlemine giriyoruz. O yağ hücrelerinin arasında bulunan o çok yetenekli olan kök hücrelerini ayıklıyoruz. E, bu bir saat süren işlem sonrasında aynı seansta hasta masada beklerken biz onu dizlerine enjekte ediyoruz. Beklediğimiz şey şu, e, bu hücreler orada e, yıpranmış olan, ki hastamızda mesela kireçlenmenin başlangıcı var, ciddi kıkırdak kaybı daha bu genç yaşında başlamış. Bunun hemen önlemini almak, o kıkırdak kaybını tekrar düzeltmek, yeni kıkırdak dokusunun oluşmasını e, sağlamak ve dolayısıyla hastanın daha böyle e, otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlara geldiği zaman neredeyse belki de proteze gidecek, onu bu süreçten kurtarmak. Ama e, daha ileri aşamalardaki, yani böyle kırklı ellili yaşlardaki hastalarda da biz bunu uyguluyoruz. Ee, öyle güzel sonuçlar alıyoruz ki üçüncü derece kıkırdak kaybı olan hastalarda M R kanıtlı olarak, yani birinci M R'ında, yani işlem öncesi M R'ında üçüncü derece kıkırdak kaybı olan hasta, dördüncü derece kıkırdak kaybı olan hastaların bir yıl sonraki kontrol M R'larında bunun tamamen düzeldiğini, kartilaj yani kıkırdak dokusunun tamamen normale döndüğünü görüyoruz. Bu ispatlı bir şekilde e, elimizde kanıtlarıyla mevcuttur. Biz tabii bunları hastalara tüm Türkiye'ye ulaştırmak istiyoruz. Çünkü gerçekten güzel bir işlem. Ee, eğer hastalar protez ameliyatına gidecek olursa, şimdi ameliyatlar her zaman e, Başarılı olamıyor. Yani başarılı olduğu zaman tabii ki çok güzel bir şey. Hastalar dertlerinden kurtulmuş oluyorlar ama küçük bir grup var ki bu hastalar ameliyattan başarılı olamıyorlar. Ameliyattan başarılı olamadıkları zaman onların normal anatomik yapıları değişmiş olduğundan dolayı artık onların toparlanma şansı olmayabiliyor. O yüzden biz o sürece gitmeden bu yöntemlerle hastayı ameliyattan kurtarmaya çalışıyoruz. Bu yöntemleri uygulamamızla beraber TÜRKİYE'de daha önce Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine hep alışkın olduğumuz tablo, hastalar daha ileri merkez olarak Batı'da, işte Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de tedavi şanslarını ararken şimdi tam tersi oldu. Ankara, İstanbul, İzmir ve Edirne'den, işte Türkiye'nin batı illerinden bize doğru tersine sağlık göçünün gerçekleştiğini görüyoruz.
Kireçlenme ve kronik eklem ağrısı yaşayan hastalar daha önce fizik tedavi ardından da ameliyat işlemlerine başvuruyorlardı. Ancak şimdi ağrısız ve ameliyatsız bir şekilde kök hücre yöntemiyle aynı gün içerisinde sağlıklarına kavuşabiliyorlar.
Kök hücre biliyorsunuz e, TÜRKİYE'de de dünyada da yeni bir tedavi modeli. Birçok alanda uygulanıyor. Ee, özellikle e, sadece ortopedik alanlarda değil, e, değişik alanlarda da kök hücre tedavisi uygulanıyor. Hatta e, kulakta dahi, iç kulakta dahi e, bir takım denemeler var. Ama tabii e, bugün Haktan hocamın uyguladığı, dize uyguladığı yöntem e, artık ispatlanmış ve gerçekten e, etkili ve e, etkili olmakla beraber aynı zamanda kolay bir metot. Yani çok ciddi bir rahatsızlık vermeden kısa sürede outpatient dediğimiz hastanın taburcu olabileceği, kısa sürede e, taburcu olabileceği bir süreç. Dolayısıyla e, biz e, Dicle Üniversitesi Hastaneleri olarak e, bu tip e, yeni hizmetlerle beraber e, hızlı bir şekilde güncellenmiş bir takım desteklenmiş tedavi modelleriyle hizmete devam edeceğiz. Belli dönemlerde Diyarbakır'dan e, batıda özellikle İstanbul olsun, e, Ankara olsun belli merkezlere çok yoğun bir sevk yaşanıyordu.
E, ama e, sadece anestezide değil, genel cerrahide, e, işte yakın zamanda bir organ transplantasyonları, onu da buradan e, haber vermiş olayım. E, böbrek olsun, e, beraberinde karaciğer olsun, e, biyonik kulaklar olsun, hatta e, Irak'tan, Suriye'den gelen sağlık turizmiyle beraber hastalarımız var. Yine onkolojik hastalarda çok ciddi e, bir tedavi protokollerimiz var. E, dolayısıyla biz e, hakikaten bu e, hem sağlık turizmi adı altında bu hizmeti yapmak hem de Dicle Üniversitesi Hastaneleri olarak e, batıdan gelen vatandaşlarımıza bu hizmeti vermek bizim için bir kıvanç kaynağı.
Şu an ameliyat masasında Aydın'dan gelen otuz yedi yaşında bir kadın hastamız var. Bu kadın hastamızın dizinde ileri derecede kireçlenme mevcut. Yapılan işlemle, kök hücre tedavi işlemiyle hem ağrısı giderilmiş olacak hem de eklem dokuları yenilenmiş olacak.
Kapatıyorum hemen.
Anladın mı?
Tamam yap. Tamam canım.